Aslında bugün biraz hüzünlü bir günümdeyim. Dünden beri öyle bir üstümde bir şey var. Sıkıntı var. Yani gene de hiçbir şey yokmuş gibi güzel, komik, bazen hatta arlanmaz çekimler yapmaya bir buçuk gündür devam ediyorum. Bugün de canlı yayınım var TikTok'ta. Akşam saat on dokuz otuzda T R'ye göre bir canlı yayınım olacak. Orada da sevenlerimle söyleşeceğiz. TikTok takipçilerimle. Yani internet televizyon kanalımız için yeni içerikler yine bugün üretiyorum. Dedim ya aslında üstümde de bir sıkıntı var yani. Ama bir yandan dünya dönüyor değil mi? İşler devam ediyor, insanlar içerikleri, paylaşımları izlemeye devam ediyorlar. Ben de böyle yani yaptığım şeye tutunuyorum kardeşim. Ben kendime tutunuyorum. İşte akşam meditasyonumu yaparım yine. Öyle yani ben aşkımdayım, ben meşkimdeyim bir yandan. Bu anlamda cumartesi cumartesi güne tutunuyorum yani. Diyecek bir şeyim yok. Herkese buradan sevgiler, saygılar, sular, seller. Ama yine de dedim ya, ben bugün biraz sıkıntılıyım kardeşim. Yansıyor mu ekrana? Yansımıyor. Dünya yıkılır mı? Değil mi? Dünya yıkılmaz. Ha ben biraz hüzünlü olmuşum. Burada oturup ağlasam, herkese ay şöyle iyiyim, böyle iyiyim, ben bugün böyle bir sorunla cebelleşiyorum desem önemi var mı? Kimse tınlamaz. Çünkü yani zaten tınlamasın da biz insanlara kendimizi dert içinde olduğumuzda, hüzün çektiğimizde acındırıp da oradan kendimize neyin alkışını alacağız ki, değil mi? Acındıracağız da el üstüne mi çıkacağız yani? Öyle bir şey yok. Herkes kendi derdini yaşar arada kardeşim. Hayat bu. İş olur, eğlence olur, hiç fark etmez. Aşk olur. İnsan bazen ayağa takılır, hafiften bir tökezler. Ama ben şunu anlamıyorum yani, şöyle acılar çektim, böyle bilmem ne, bunlarla mücadele ediyorum. Sanki dünyayı kurtarmakla sorumluymuş gibi kendi dertlerini cümle alemle paylaşanları haz etmiyorum bunlardan yani. Sevmiyorum böyle şeyleri be. Ah, ne olmuş değil mi? Ha bugün derdin vardır, iki gün sonra derdin yoktur. Sen insanları kendi öykülerinle, kendi lirik öykülerinle, kendi arabeskinle niye yani etkilemeye çalışıyorsun? Bu sürekli dert babası, dert anası gibi davranan insanlara bir kapak olsun kardeşim. Ee, dünyanın umurunda değilsiniz. Dünyanın umurunda olamazsın. Çünkü sen sadece etki edebildiğin küçük bir çembere aslında seslenirsin. Çoğu da düz geçer bakmaz. Öyle değil mi kardeşim? Vurun o zaman günün eğlencesine. Vurun eğlenceye kardeşim be. Hadi bakalım, sizi seviyorum. Moraliniz hep yüksek olsun.